Değerli öğretim elemanlarımız, bir önceki videomuzun başında çevrim içi testler hazırlarken dikkat etmemiz gereken özellikleri sizlere hatırlatmıştık. Bu videoda ise çevrim içi test veya çevrim içi yazılı sınav yaparken sistem arayüzünden nasıl tek tek soru ekleyebileceğimizi sizlere göstereceğim. Bunun için yine sol menüden soru bankasına tıklıyor ve açılan sayfada üst menüden yeni soru ekle seçeneğini kullanıyoruz. Açılır menüde çoktan tek seçmeli, eşleştirme, açık uçlu, çoktan çok seçmeli ve sıralama seçeneklerini görebiliyoruz. Uzaktan öğretim usul ve esaslarına göre çevrimiçi testlerde çoktan tek seçmeli, eşleştirme veya çoktan çok seçmeli soruları sorulabilmektedir. Test sınavlarında açık uçlu ve sıralama sorularına kesinlikle yer verilmemelidir. İlk olarak çoktan tek seçmeli ile başlayalım. Yeni soru ekle alanında önce soru metnine girerek bu metin üzerinde yukarıda açılan editörle değişiklik yapabiliriz. Bu işlemin ardından sorumuza bir görsel eklemek istiyorsak soru dosyası alanına geliyor ve burada dosya seç diyoruz. Burada hatırlatmamız gerekir ki dosya boyutumuz en fazla iki yüz kilobayt olabilir. Görselimizi seçiyor ve aça tıklıyoruz. Bu işlemin ardından seçenekler kısmına geliyor ve burada seçeneklerimizi doğru bir şekilde giriyoruz. Yukarıdaki seçenek ekle butonuyla bu seçenekleri çoğaltmamız mümkündür. Sağda bulunan doğru cevap sütununda ise doğru cevabın hangi şıkta olduğunu seçebilmemiz mümkündür. Burada ben C'yi seçiyorum. Bu işlemin ardından daha önce soru hazırlarken yaptığımız gibi ana dersi seçiyor ve bunun ardından anahtar sözcüğümüzü yani dersimizin kodunu girebiliyoruz. Bu ders kodunun yanına vize için V veya final için F girebiliriz. Bu bize sorumuzu hangi sınavda soracağımızı hatırlatır. Ben U Z E M yüz bir V olarak girdikten sonra bunu aşağıdan seçiyor ve bu işlemin ardından zorluk derecesini seçiyor ve kaydete tıklayabiliyorum. Burada dilerseniz kaydet ile soruyu oluşturabilir veya kaydet ve yeni oluştur seçeneğiyle yeni bir soruya geçebilirsiniz. Ya da kaydet ve temizle butonunu kullanarak bu soruyu kaydettikten sonra bu alanların tamamını temizleyebilirsiniz. Kaydete tıklıyor ve devam ediyorum. Hazırladığım soruyu görüntüleyebilmek için yine burada soru bankasında soru ara kısmına geliyor. Ana dersimi seçiyor ve ardından arama butonuna tıklıyorum.
Hazırlamış olduğumuz soruyu aşağıda görüntüleyebilmemiz mümkündür. Bu soruyu ön izleyebilmek için sağda bulunan yeşil ön izleme butonuna tıklamam yeterli. Burada soru metnini, soru görselini ve şıkları görebilmekteyim. Doğru şıkkın seçilmiş olduğunu ise burada görüntüleyebiliyoruz. Kapat diyerek bu ekrandan çıkıyorum. Evet, yine benzer şekilde eşleştirme ve çoktan çok seçmeli soruları hazırlamak mümkündür. Bu sorularda sadece şık görünümü farklılaşmaktadır. Onun dışındaki düzenlemeler aynıdır. Eşleştirme sorusunda ise yine aşağıda yeni soru ekle alanına gelerek soru metnini girdikten sonra varsa görselimizi ekledikten sonra seçenekler alanını doldurabiliriz. Sırasıyla soldaki seçeneği ve ardından buna karşılık gelen seçeneği girebiliriz. Yukarıda seçenek ekle alanını kullanarak bu örnekleri artırabilmemiz mümkündür. Bu işlemin ardından yine ana ders seçiyor ve daha sonra anahtar sözcükleri giriyorum. Zorluk seviyesini belirledikten sonra kaydet butonu ile devam ediyorum. Diğer bir soru seçeneğimiz ise çoktan çok seçmeli soru türüdür. Buna tıkladıktan sonra soru metnine giriyor. Yine seçeneklerimi giriyor. Seçenek ekleyiyle bunları çoğaltabiliyor. Ve daha sonra doğru cevapları sağ tarafta bulunan sütundan belirleyebiliyorum. Ana dersimi seçtikten sonra anahtar sözcükleri giriyor ve zorluk seviyesini belirleyerek kaydet ile devam ediyorum. Evet değerli öğretim elemanlarımız, test sınavlarımızda sorabileceğimiz soru türlerini ekledik. Şimdi de çevrim içi yazılı sınavlar için nasıl açık uçlu soru ekleyebileceğimizi görelim. Bunun için yine yeni soru ekle açılır menüsünden açık uçluya tıklıyoruz. Yeni soru alanına geliyor ve burada açık uçlu soru metnini giriyoruz. Varsa soru görselini ekledikten sonra ana dersimizi seçiyor ve ardından anahtar sözcükleri girerek zorluk seviyesini belirliyor ve kaydet düğmesiyle soru hazırlamayı bitiriyoruz. Yine benzer şekilde soru bankası alanında soru bankasında soru ara seçeneğini kullanarak hazırladığımız soruları görüntüleyebilmemiz mümkündür.
Burada eğer düzeltme yapmak istiyorsak hangi soru üzerinde düzeltme yapacaksak ona tıklıyor ve açılan sayfada soru üzerinde çeşitli düzenlemeler yapabiliyoruz. Bu işlemin ardından kaydet diyerek bu ekrandan çıkabiliriz. Evet değerli öğretim elemanlarımız. Hazırlayacağımız çevrim içi sınavlar için sistem üzerinden nasıl tek tek soru ekleyebileceğimizi gördük. Bir sonraki videoda öğrenme yönetim sistemi üzerinden nasıl sınav aktivitesi ekleyebileceğimizi ve bu sınavı nasıl yayınlayabileceğimizi göreceğiz. Görüşmek üzere. İyi günler.